Merhabalar sevgili terazi burçları. Çay falımıza hoş geldiniz. E, fincanın geneline, yani fincan değil bardağın geneline baktığımız zaman böyle bir yerde sıkışıp kalmış, şu köşede şu köşede böyle büyük bir dert görünmüyor dış görünüş olarak. Büyük ihtimalle dışa yansıttığınız çok büyük bir sıkıntınız olmamalı. Ee, şimdi bu sıralar daha böyle güzelliklere odaklısınız. Sanki böyle daha bir doğaya, daha bir insana, yeşile, öyle bir hisse kapıldım. Şurada bir otuz mu var, elli mi var sayı olarak? Ee, bir de yanında müzik, bir nota var. Sanki böyle hani bir sanatçının falına bakacak olsam elli gün sonra bir albümünüz çıkacak derim. Ee, ama e, yanında da bir var. Ve elli güne kadar, otuz güne kadar, her neyse elli ya da otuz arasında kaldım. Ee, bir hayalinizi gerçekleştirmek için bir adımınız kalmış diye yorumlamak istiyorum hisler olarak. Evet, bir elli daha ileride alt kısmında. Ee, her yerde bir, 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 bir engeliniz kalmış. Bir adım sonra, bir gün sonra, bir vakit sonra, bir ay sonra bir, bir şey olacak. Sanki hayatınızda büyük bir değişime imza atacaksınız. Belki nikah tarihiniz, belki e, ev alma tarihiniz, belki bir, bir yer kiralayacaksınız. E, bir karar aldınız ve uzak bir yerde böyle yeşillikler içinde bir yer kiraladınız, oraya taşınacaksınız. Ama böyle ne görüyorum biliyor musunuz? Tuğlalar. Böyle inşaat gördüm. İlk açtığım saniyeden gördüm de şimdi daha böyle o görüntü bana o kadar yoğunlaştı ki söylemek durumunda kaldım. Böyle inşaat, tuğlalar, böyle inşaat yapılıyor sanki e, ufak e, ama yeşillikler içinde yapılan bir inşaat gibi görüyorum. Böyle ufak çapta. E, böyle bir isteğiniz olabilir. Böyle bir şey adım atmış olabilirsiniz. <clears throat> E, bazı terazilerin e, hayat arkadaşları tarafından yalnız bırakıldığını düşünüyorum, hissediyorum. Bazılarının da böyle e, artık hani herkes kendi yoluna gitsin diye düşünülmüş, konuşulmuş olabilir. Biraz aranızda soğukluk olmuş. E, bir nedenden dolayı soğukluk olmuş. Ne siz adım atıyorsunuz ne karşı taraf. E, birinizden biri adım atarsa sanki biraz düzelecek ama siz bu adımı atarsam da düzelmeyecek diye düşünüyor olabilirsiniz. Karşı taraf da öyle düşünüyor olabilir. İçsel olarak üzülüyorsunuz, kırgınsınız, aşkınızı, üzüntünüzü kalbinizde yaşıyorsunuz, sevginizi ama diyorsunuz ki biz ne yaparsak yapalım düzelmedi bu ilişki, düzelmeyecek bu ilişki, bu evlilik ya da bir şeyler. Ee, Bazılarınız için bunu söylüyorum. Hepiniz tabii ki bu durumda olmayabilirsiniz. Ama his olarak, görüntü olarak konuşmam gerektiği adına dilime bu cümleler geliyor. Ne kadarı doğrudur bilemiyorum. Siz takdir edeceksiniz. Ee, tam bu noktada biraz mesafe istiyorsunuz. İşte otuz gün kadar sanki böyle ara verip, e, biraz dinlenip, kafa dinleyip, ilişkiye biraz süre tanıyıp, ilişki dinlendirmek adına bir e, süre var aklınızda. Bunu yapabilirsiniz. Bir anne figürü var, bir anne desteği var. Anne destek olmak yerin zanne, yani destek olduğunu düşünmüş ama ilişkinin içine girmiş. Yani bazen çevremizdekilerin ilişkimize destek olduğunu zannederiz ama bir bakarız ilişkimiz onların ellerine geçmiş ve onlar yorumluyor. Onlar kendi akıllarına göre yorumluyorlar. Gerçekten mesela e, bakın psikologlar, psikiyatristler bile e, daha çok psiko-, psikologlar akıl verir, yol, yol gösterir. Psikiyatristler genelde ilaç yazar diye biliyorum ama ne kadar doğru biliyorum bilmiyorum. Şimdi genelde psikoloğa gittiğiniz zaman bile ne derler? İşte şu, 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 şu aktiviteleri yapın, şöyle konuşun, şöyle durun. Ama o sizin hayatınızı bilemez. Kaba taslak bir akıl verir. Hani tamamen anne figürü ya da arkadaş ya da çevredekiler de size kaba taslak akıllar verir. İlişkinizi toparlamak, hayatınızı toparlamak tamamen sizin elinizdedir. Sizin takdirinizdedir. Sizin gözleminizle, yani kendi, şimdi bütün evi, ilişkileri, çoluk çocuğu, her şeyi en iyi bilen, huylarını bilen bizlerizdir. Yani ne kadar büyük bir akıl alabiliriz. Hatta kırılabiliriz bile. Yani niçin böyle konuşuluyor? Ben bu kadar mı kötü gösteriyorum diye de düşünebilirsiniz. Tam bu noktada hayat size demek ki birileriyle çok şey paylaşmamanız gerektiğini öğretecek. İşte daha az anlat hayatını, daha az ayrıntı ver diye size bunları öğretecek hayat. Onu söylemiş olayım. Ee, bir süre sonra böyle koşarak bir kavuşma var, bir sarılma var, bir özlem var. Sadece bir süre ara vermek ve özlenmek ve kıymet bilinmek adına ya da ilişkiyi gözden geçirmek adına önce böyle ayrılık sürecine girdiğinizi zannedeceksiniz. Sonra özleminiz artacak. Bir kısmınız belki tamamen doğru karar verdiğini düşünecek. Bir kısmınız hayır ben onsuz ya da onlarsız yapamam. E, kusurlarıyla, hatalarıyla insanları kabul etmeyi, ona göre hareket etmeyi öğreneceğiz, öğreneceksiniz. E, sevgili teraziler, görebildiklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.